The Forest oynuyoruz. Hani bugün günlerden pazartesi. Ee, şimdi arkadaşlar açın bu arada. Hı. Şimdi arkadaşlar ee, benim bugün ne yapacağız diye sorarsanız evi bitirdim arkadaşlar. Şöyle şuradan yamuk girişi var. Tık böyle. Böyle güzel bir ev oldu. Bir tane yemek ya. Ha. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacak diye sorarsanız gelişmeye devam edeceğiz. Yani şunu da anlamadım. Bu nasıl çalışıyor? Niye bu büyümüyor? Su mu vereceğiz? Ne yapacağız yani? Bu ne? Bahçe mi bu yani? Yani niye bu böyle? Aa dur. Oo. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az önce bir şeyler oldu. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor şu anda? Oyun bayağı bugün hoş ver. Ha arkadaşlar niye video gelmiyor? Ve oyun bayağı kafayı yedi artık şu anda. Oh. Çıkamıyoruz da giremiyoruz da. Ha. Oh. Ha. Şimdi arkadaşlar niye video gelmiyor? Arkadaşlar öncelikle e, siz söyleyin. Yani neden video gelmiyor diyorsa en çok en son geçen hafta attığım video. E şimdi arkadaşlar yani tatil olsun, sonra şey olsun yani. E, mouse falan bozuldu. Ya bildiğiniz gibi son hafta hep sınav haftası olur. E gelmişler. Al aleyküm selam. Bak vi bak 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 gel gel gel. Kız da getirmiş. Hep kız getiriyorlar. O, o üç kişi tamam, şöyle çekeyim şunları. Oy, oyun biraz kafayı yedi, kusura bakmayın. Beta. Lan bakın bana bakın. Dur, E S C yapayım düzelir. Sırada orası bozuldu, daha düzeldi. Dur, E S C S C. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir işlem oldu da. Geldim. Ya oyun kafayı mı yiyorsun ya? Ya üf.
Ne oluyor lan? Şuraya bakın düzeliyor, buraya bakınca bir kız zıpla zıpla senin ağzına sıçacağım şimdi. Vur vur vur. Bak vurdukları andan sonra vuracaksınız. Bak şimdi. Ne, ne artist hop hop hop. Blok blok. Vur zıpla. Tamam adamın dibisin. Öyle bize şekil. O öldük. Ölmedik. Hadi. Hop kız. Adamsın. Gel gel. Oo! Olaylara bakın. Gel gel. Gel gel. Onu zaten kafayı yedi. De siz de uğraşmayın şimdi gel. Gel gel. Gel gel. Kalkan yapmam lazım. Vur vur. Vur vur. Ne yapıyorsun lan arkadan? Vur vur. Gel gel gel. Vur. Ya abi siz deli misiniz? Nesiniz ya? Oyun zaten oraya da bakmak istemiyorum. Gözüm bozulacak ha. Vur vur zıpla zıpla zıpla. Oy oy oy. Vur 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 vur. Vur vur. Bak abi harbi geçireceğim. Vur vur gel gel. Kız gel. Kız fena. Gel gel arkadan arkadan gel. Vur. <gasps> Hayır. Öleceğim. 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 Abi ben denize kaçıyorum. Bunlar iyice çoğaldı. O denizden kendime kalkan yaparım. Bunlar bu mallar denizde vuramıyor. Ha bak gidiyorlar mallar, korkuyorlar. Şimdi şöyle öyle hemen. Abi zırh var. Aa düzeldi oyun. Yuhu. Ha arkadaşlar o yüzden video getiremiyorum. Baba nasıl kaçıyor? Gel gel Allah belanı versin gel. Gel. Teke tek atalım sen de. Amına koyacağım. Vur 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 bir vur bir tane. Abi sen kaşındın yani. Yani bunu yapmak istemiyorum ama hadi öl artık. Yani o kadar da kaşınma. Yürek yeme. Ne demiş atalarımız? Fazla atar. Bir yere batar yani. Ama ha. Şimdi arkadaşlar e, o yüzden video getiremiyorum ya. Kusura bakmayın. Son hafta zaten iki hafta sonra on beşler sonra bol bol özür ne, ne, niyetiyle söyleyemedim. Video koyacağım. Şimdi ne yapalım? Şuraları bir ışıklandıralım değil mi? Sahil boyu, boyu ışık şöyle. Şunları açalım. İşte bu videoda onları konuşacağız. Zaten bu The Forest videosu biliyorsunuz. Oba korktu korkuttu bizi artık.
Yani o kadar uzun olmayacak. Neden diye sorarsanız bak güzel yapmış oraya. Inventory açınca oluyor. Ya arkadaşlar yani oyunun bir konusu yok, konusu. Minecraft'ın gelişmiş hali gibi duruyor. Yani o yüzden bu on bölüm taç yapmasın on beş. Online modu var. Onu oynasak Enes'e orada beş bölüm on beş bir şey var, on beş bile diyor. on da biter yani. Ama biz yapalım yapacağımız. Güncellemelerde gene koyacağım. Hı. Şimdi F üç yapalım bir tane. Hı. Şu el eller güzelmiş. Elleri yapalım. Şöyle şuraya doğru. Ha şöyle. Şöyle yapalım. Yeterli herhalde. Aynen. Yakalım kardeşim şunu. Oh tamam. Sonra gidelim şuraya da bir tane yapalım. Şuraya da bir şeyler yapalım. Ve F C şuraya şöyle. Yeterli var. Taş yok. Öyle lanet olası pislik. Ha. Ya arkadaşlar bilmiyorum. Ee, ha birkaç tanesini söyleyeyim. Burak zaten atmaya çalışıyor. Yavuz'un bir sorunu var. O, e, hani Enes'in de şey sorunu var. Onun bilgisayarı çok böyle garip video çekiyor. Ama e, dosyayı seçiyoruz. Video programlarını bir sürü denedik. Bandicam olsun olsun. Yani o dosyaya atmıyor. Onunla da uğraşıyorum yani. Tek şu anda kanalda video atabilen kişiyim. Lan tövbe korktum ha. Ha şimdi gelelim. Ee, ne lazım kardeşim sana? üç iki bir tane taş. Taş istiyorsanız arkadaşlar böyle açık alanlarda bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hadi bakalım bir taş şöyle şu, ha bakın zaten bol bolundan var. Bir dakika ben geliyorum, bir dakika. Ya arkadaşlar çok özür dilerim ya. Of çok özür dilerim, şu an ses gelmemiştir. Ya Ha o nedenle aa, zaman tutmayı unuttuk lan. Tamam, şu F C'leri falan yapalım. Yani gelişmeye çalışıyoruz. Hani yakalım şunu da. Bakıyorum kaç bacak kaç kol var. Ee, var var. Ayak ayak F C'si varsa ayak F C'si yapacağım. O iyi vururum lan, bunu deneyelim bak. Bakayım. Blok da oluyor lan. Bacak bloğu. Şimdi bakalım. Ee, of, çok zor. Şunu yapsak var ya kralız da. Üç kafa. O kadar kafa yok be kardeş. Bir kafa var. Ayak var. El var. O geldiler. Ses al. Oo, eşek gibi bağırıyor mübarek. Bak belanızı versin. Dur ben şunlardan zırh yapayım. Ben bunlara hiç bulaşmayacağım ya abi ya. Tekrardan başlamak istemiyorum ya. Ezbiginin abi takılın oradan, yapın evime bir şeyler. Koyun şeylerinizi bekleyin. Bağır. Eşek gibi bağırıyor mübarek. Şimdi dur. Şu taşlardan. Ya abi dalmazsam bundan da orada inadına duruyor be. Abi sizin Allah belanızı versin ya. Ya bu kadar çabuk gelmemeli ya. Sesler duyuyorum gibi ama. Kim? Şşt. Adalı. Aa, oradalar. Abi ya. Abi sizin anda bela. Aa, tavşan. Bana koşuyor. Bir şey mi var lan? Deprem mi oluyor? Önceden mi hissediyor? Aa tavşan. Abi. Dur dur ben tavşan şey yapacağım. Tavşan üreme sistemi. Ya abi. Şu an korkuyorum valla. Bunu açarken bile öldürebilir. Yok bu değil. Bu değil. Dur şuradan şöyle girelim. Daha he. Ha. Arkadaşlar oyunun Türkçe sürümü var. Ama biz o kadar şey yaptık diye e, internette çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ha onun save'ini yap nasıl yapacağım bilmiyorum. Aa bu ne lan? Lan bu ne? Dur şunu şöyle buzdan yapalım da ya, hadi hayırlısı. Bu ne abi? Çanta aç mı? Dur dur, o merak ettim bak. Bu ne işaret şeyi falan mı? Bu ne abi, dur. Kim? Aa bayrak bayrak güzel güzel. Eklemişler işte bir şeyler akılları sıra. Aa şu değil mi? Üreme. Bu olması lazım bakayım.
Tamam şu. Direkt üstüne koy. Bu mu lan? Rabbit Rage. Aynen budur kardeşim. Şöyle. Şöyle şöyle şuraya. Doğru şuraya koyalım. Abi sana sönme, korkuyorum zaten. Niye yanmıyorsun? Dur dur. Şu sandalyeyi bile kaldırayım. Ha. Yansana. Lan yan. E basıyoruz ya hadi. Yemeğimiz de yok ha. Evde basacaklar beni. Göreceğim o zaman günümü. Bu seferlik biz artık yiyelim. Abi şu, şu ağaçları böyle edeyim. Evimin içi ağaç dolu. Şimşek falan çarpıyor. En azından evimde kendimi biraz huzurlu hissediyorum da. Sonra gelmeden önce böyle şey hissettiriyor böyle. Uuu böyle bağırıyorlar eşek gibi anırıyorlar. Anlarsınız zaten. Dersiniz ki ya bunu diyorsa eşekler geliyor. Kese bak şunu o. Abi niye vurmuyorsun ya? Deli misin kardeşim? Bu bizim Tom çocuğunu kaybetti ya adam bayağı. Bizim bir de stick şeysini yapalım bak. Stick tutucu. Aha da şu. Şunu şöyle. Şöyle şöyle şunu şöyle yapalım ya. Bu nedir arkadaş? Hayda bir sürü stick'imiz var, koyamıyoruz. Al. Dur lan eve de bu ışık yapacağım ya. Bak korkuyorum. Şöyle abi şuraya. Bir de şuraya ışık yapalım. Tahtadan oluyor herhalde. Lan oğlum ışık oluyor lan. Aha da, aha da şu. Şunu da şöyle yapalım. Aynen. Dur lan abi sönme bir sönme de şunu yapalım. Bir dakika. Bir dakika abi niye sönüyorsun? Abi ben el feneriyle gezeceğim, bana ne ya. Aha oyun dondu. Ha. Dur. Şimdik. Şimdi bırak. Şimdi stick varsa koy.
Koy. Lastikleri koy. İki tane taş mı alırım? Şimdi gidelim. Ya abi burası çok sıkıntılı oldu ya. Efici yanar mısın? Boşuna yapmadım ben seni. Yanasın diye yaptım. Allah belanı versin sen de. Bu çalışmayan efici. Oy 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 oy, tavşanlara bakın. Ne yapıyorsunuz lan? Dur. Al. Kır. Dur dur oğlum bak. Bu bug vardı, onu düzeltmem lazım bak. İçiyor lan. Bak bunu böyle koyup şunu da şöyle koyunca normalde bunun böyle şey olması lazım. Ama nedense oyun bir bozuk. Allah belasını versin. Bir bozuk yani böyle. Hani The Forest oynayasım kalmıyor. Ha Türkçesi var ama arkadaşlar ben nasıl save yapacağım bilmiyorum ya. O yüzden korkuyorum, save gidecek vallahi. O kadar emek var. Bir de en baştan başlamak da istemiyorum. Bunun şarjı bitecek. Yok Allah şunları. Gidelim evimize sonra uyuyalım. Bu ama ben var ya adaya düşsem böyle bir yerde uyuyamazdım şahsen yani. Uyuyorsun bir karşına bakın şeyler. Yani bir değişik ya. O girişi çok saçma yaptık be. Gireceğimiz girişe. Aa sen yanıyorsun değil mi? Ah be. Yanıyor. Oh. Bunları da mı öyle yapsaydık? E'ye basıyoruz olmuyor. Kafaya yemiş. Bu iyi mi lan? Bütün ışıkları açar. Korkuyorum ben. Burada korkmamamız lazım ama dur şunu da yerlendirelim hepsini. Yerli yerli uyuyalım. Sabah ne ki kim öle kim kala. Şimdi karşımda hop diye kafaları. Hadi be. Oo gece yarısı uyandık. Bir daha uyu kardeşim, uyumaktan zarar gelmez. Z'ye basıyorum. Ah uyu. Oo şimşek çaktı dur. Ha, sıkıntı. Tamam kaçak şöyle uyuyak. Kardeşim sabaha doğru uyansana. Oo sabah daha kötü. Akşam on iki sıraları ve uyumuyor, bozuldu. Aha. Gecenin köründe uyandık. Lan uyu. Deli oğlum bu adam, deli deli. Bakayım. Sıkıntı. Bakayım. Oğlum adam uyuyormuş numarası mı yapıyor? Uyu uyu.
Kim? Aya bakayım. Hı. Uyumaya devam. Bakayım. O ne? O ne? O ne? <gasps> Onlar ne? Onlar ne? Ne oluyor? Ben kaçarım üstte. O havada duran şey ne? Yakışacağım Berk, altımı edeceğim. Allah belanızı versin. O havada uçan şey ne? Aman. Okay. O bir molotof niye yapamıyorum ben? Ol. Anne olası pislik içme koş. Kötü korkusu. Ya bak. O üşüyorum, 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 üşüyorum. Efici yaptık, korkmuyor adamlar. Uyuyacağız kardeşim. Vallahi başımızda nöbetçi. Hadi, hadi ölme. Bakayım. Aa. Bro o nedir ya? Abi siz ne içiyorsunuz be? O ne lan? O ne lan? Abi iç, korkuyorum. Ne oluyor lan? Kendimi yaktım. Bir de bunun üstüne kendime yaktım. Ben kendime ne diyeyim be Canberk? Canberk ağzını edecekler. Sen hala şu uçan şeyi merak ediyorum. Yeni üreme sistemi mi yaptınız kardeşlerim? Giremiyorsunuz bakıyorum evine. Güzel güzel. Bunlar mal ya, giremiyor evime. O güzel. Abi sabah uyansam dalacağım. Bakayım. Gittiniz mi? Şşt. Abi uçan şey niye orada? Yani uçma kardeşim, uçma yani. Niye uçuyorsunuz? Niye adice davranmıyorsunuz? Ve sen niye uçmaya devam ediyorsunuz? Ve niye gitmiyorsunuz? Ve niye yakınlarda çok fena ses oldu var? Şu anda korkuyor muyum diye sorarsanız korkuyorum. Oo, fena oldu bu sefer. Bu ne? Kanka ben yani çıkıyorum, bu ne lan? Oğlum oyun deli misin? Niye uçan şeyleriniz uçuyorlar mı lan bakayım?
Vay vay vay. Vay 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 vay. Uçan şey ne merak ediyorum abi. Uçuyor adam. Öldürülmüş falan. Abi niye sabah olmuyor? Güzel sana. Şşt. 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 Lan. Mümin insanlar. Yapsana şunu. Niye yanmıyorsunuz lan? O geliyorlar geliyorlar. Ses var ses var ses. Ses, ses var ses var ses var ses var. Uyu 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 Canberk uyu. Ya, ya abi hayır ya hayır ya. Ama niye sabah olmuyor? Niye niye? Ben uyuyor muyum? Bakayım. Şşt, yerli. Yok sıkıntı yok. Uyu. Abi ben yanlış bir şeyler mi yapıyorum şu anda? Abi hava değişiyor bak. Tepeye geldi. Sanırım ben hep uyuduğumda bir saat sanırım uyuyorum. Oo. Bakayım. Abi o pil de bitiyor bunun. Ne yapacağız la Canberk? Ha bitti bile. Ateşte ateşte. Uçan şey ne? Ne abi o ne yani? Uyur musun? Abi o yüzden ben de ne geçiyorsun ya? Lan uyusana. Aa. Abi bir gidin ya. Abi o. Canberk bize çok yaklaşmışlar. Bunu ben sana söyleyeyim. Bakayım. Dalayım mı? Kim öle kim kalır ve Canberk. Ne demiş atalarımız? Atalarımız korkanın çocuğu olmazmış. Hilo. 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 Şşt, selamünaleyküm. Nasılsın? Nasıl gidiyor buraya işler? Nasıl? Çocuk çocuk iyi mi? Vurayım mı? Selamun aleyküm kardeşlerim yani siz. Selamun aleyküm. Nasılsın? Tependeki ışığı kim yaptı? Niye vuruyorsun? İnsana bir cevap verir misin lütfen? Karı gel gelsin ağzına sıçayım. Selamun aleyküm. O havada tuttuğunuz şeyler ne ben öğrenmek istiyorum. Ve üşüyorum. Niye üşüyorum ben? Bana bir cevap versene. Niye üşüyorum lan ben?
Zıpla vur amına, istediğin kadar vur. Ben kardeşim ben niye üşüyorum? Bana bir cevap ısıtsana beni. Sikeyim. Nah gelirsin sen oraya. Gele, gelemez, doğru değil mi? İnşallah öyledir canım. Abi ısın hadi. Bu ne? Bırak şunu. Ha. Oo, takılı kalmıştı. Dur dur. Ada çok gizemli olmaya başladı yavaştan. Dur bak. Yeneyim şunlara bir dalayım. Selamünaleyküm. Nasılsın kardeş? Senin beynine geçireyim şimdi ne olacak? Beynine vurursam ne oluyor abi senin? Ne oluyor? Hayır! Sert vurdu sanırım. Dur ısınıp geliyorum ha, seni keseceğim. Kafandaki şey ne oldu onu anlamıyorum. Dur kardeşim ısınayım. Isın. Aa, buraya gelemiyorlar ha. Ben güzel yer yaptım sana. Kim? O. Oho, uçan şeyler merak. <gasps> Ya abi kaç kişisiniz lan? Abi uyuye uyuyorum ben. Sabah olacak. Ben ben bunlara kapışmam. Uçan şey çok garip. Bir adam var saldırmıyor. Diğerleri böyle deli. Ama hiçbir şey fark etmiyor. Uçan şeyler kaybolmuş, güzel. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Ama ben üşüyorum yani. O yüzden size dalmıyorum. Daha hadi. Hayır hayır. Bak kardeşim öyle işler kötü işler. Anladın mı? Anladın. Tamam şimdi geri çık. Çoluk çocukla ilgili. Niye bu kadar yakınlardan çok güzel sesler geliyor? <gasps> Kar eve girmişti. Hadi hadi. Abi siz delisiniz, doğru değil mi? Uçan şeyleriniz nerede? Yeni yeni sistem yapmışız. İşte sizin babanız kim? Uyu uyu. Abi sabah o sabah geleni geçeni. Bu uçan şeyleri merak ediyorum. Ha bak. Hülo mu yapsak Canberk ya? Kendi kendime konuşuyorum böyle. Ya bir araştır. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Abo ölüyoruz ya Canberk. Yemek ye. Uç. Ne oluyor? Acı. Uçan şeyler. Bekleyin. Kankalarım bekleyin. Ben bir yemek ısıtıp hemen geliyorum ha. Sizden korktuğumdan değil, şimdi sizin ağzınızı edeceğim çünkü. Dalacağım abi, üşüyeceğim. Vay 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 vay, olaylara bak. Yedik mi lan? Dalacağım ki bana ne ya. Üf. Onlarla mı uğraşacağım? Bu da bozulmuş gitmiş. Hadi hadi piş.
Şimdi ağzınıza sıçtım siz. Selamünaleyküm. Amca nasılsın? Nasıl gidiyor işler güçler? Nasılsınız lan? Bağırma lan. Güzel güzel. İşte uçan şey şeyler. Nasılsınız kardeşlerim? Size niye vuramıyorum? Hoş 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 hoş. Siz don donuk musunuz lan? Bir dakika kardeşim, üşüyorum. Bekle dur bak. Bunları canlandırıyoruz. Ha, çok egzotik hareketler. Sen buraya nah gelirsin. Şu üstte de bir sur çeksek abi, bunlar var ya. Önden gelemiyor mallar. Dibimde sesler. Abi uyusak artık sabah olur. Şu karıyı da halledek dur. Telefonun şarjı bitti. <gasps> Ne sert vurdun lan. Gel gel gel, senin ağzını ettim artık. Vur vur. Bir tane daha vur. Sen artık ölüsün. Seni var ya evire çevire keserim. Oh. Sabah da oluyor. Uçan şeyler de hatıramız kalsın. Diyelim ve bu videoyu bitirelim. Selamünaleyküm ha. Amcalar siz orada da ne yapıyorsunuz hiçbir şey anlamıyorum. Dondurulmuş paketler. <laughs> Buldum abi bunun ismi. Dondurulmuş adalı. Adalık, ada artık değişik hareketler yapmaya başladı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şunları halen biliyorsanız açıklayın, bunlar çok garip ama güzeller, saldırmıyorlar. Öyle süs gibi, tablo gibi dur. Tamam ya, sıkıntı yok. Ha, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda ev yaptık. Ev yapmıştım zaten, ben yaptım. İşte konuştuk ettik, şunlara merak ediyorum. Dondurulmuş buz bunlar. İşte onlar kalırsa güzel olur, hatıramız olur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve benim videoma beğenmeyi, yorum atmayı, tabii ki de görüşlerinizi küfür hariç hepsine açığım. Demiştim değil mi abone olmayı? Unuttum bak. Ve Facebook sayfamıza beğenmeyi unutmayın. Öncelikle duyurular oradan yapılacak ve diğer arkadaşlarımla beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Bay bay. Yandık gene.